Kalkınma Ajansları Yönetim Sistemi Projesi. Konu: Proje başvurusu işlemleri, kilit personel özgeçmişi. Kilit personel, projenin uygulanmasından doğrudan sorumlu olan yönetici, başvuru sahibini, idari ve mali işlerden sorumlu personeli ve teknik işlerden sorumlu personeli kapsamaktadır. Projenin kilit personeline yönelik bilgi bu adımda yer alan proje personelleri alanında girilmektedir. Sisteme proje personeli eklemek için proje personelleri alanında yer alan ekle düğmesine tıklanır. Proje personeli penceresi görüntülenir. Proje personeli penceresi dört ana sekmeden oluşmaktadır. Genel bilgiler, dil becerileri, mesleki deneyim ve eğitim bilgileri. Genel bilgiler sekmesinde yer alan alanlar doldurulur. Ekle düğmesine tıklanır. Ekleme işlemi yapıldığında diğer sekmelerin aktifleştiği görülür. Dil becerileri, mesleki deneyim ve eğitim bilgileri sekmeleri doldurulur. Ve her sekmede yer alan ekle düğmesine tıklanır. Kilit personel ekleme işlemi tamamlanır. Sisteme eklenen kilit personel bilgileri güncellenebilir veya silinebilir. Bu bölümde proje başvurusu işlemlerinden bahsedildi. Kilit personel ekleme hakkında genel bilgi verildi.